Merhaba sayın izleyicilerim. Neredeyse binlerce enzimatik reaksiyonda görev alan ve yüzlerce hastalıkta mutlaka kullanılması gerekli magnezyum bu seferki videomun konusu. Hangi hastalıkta hangi form kullanılır, nelere dikkat edilmeli, bunları sizlerle paylaşacağım. Önemli bilgiler var. Şimdi başlıyorum. Büyük şehirde yaşayanlar, düzenli kahve içenler, kronik stres altındakiler, uykusuzluk, kabızlık çekenler, kronik ağrısı, fibromiyaljisi, migreni, gerilim tip baş ağrısı olanlar, depresyon, anksiyete gibi, yani sayın izleyicilerim aklınıza gelen ne rahatsızlık varsa, ne sorun varsa, uykusuzluktan tutun, yorgunluğa, işte kalp kaslarıyla ilgili hipertansiyon, diyabet, insülin direnci, magnezyumun ihtiyaç duyulmadığı hiçbir yer yok. Bu yüzden kesinlikle magnezyum, ama hangi formunu kim, ne zaman kullanmalı, nelere dikkat etmeli konuları çok önemli olduğu için bu videoya ayrı bir önem veriyorum. İnşallah bu konuları siz de içselleştirdiğiniz zaman ne zaman hangi durumda kullanacağınızı öğreneceksiniz ve mutlaka eğer besinlerle alabiliyorsanız koyu yeşil yapraklı besinlerden, efendim kuru yemişlerden alabiliyorsanız ne mutlu size. Ancak dört yüz miligramlık bir doza besinlerle ulaşmanız çok zor olacaktır. Bu nedenle takviyelere yönelebilirsiniz ve hangi takviyenin sizin için iyi olduğunu bu videoda anlatacağım. Kimlerin magnezyuma ihtiyacı daha fazladır diye bir soru aklımıza gelirse her iki cinste, kadın erkek, sporcuların özellikle ve elli plus tüm yetişkinlerin ihtiyacı normalden fazladır. Bağırsaktan emilim problemi olan kişiler, özellikle diyabet hastaları, P P I dediğimiz mide koruyucu olarak adlandırılan asit önleyici ilaç kullananlar mutlaka kullanmalı. İdrar söktürücü kullanan hastalar keza kullanmalıdırlar. Alkol tüketimi varsa kesinlikle bu kişiler, iki üç fincandan daha fazla kahve tüketenler efendim daha fazla magnezyum kullanmaya dikkat etmelidirler. Bu kan tahlillerinde işte magnezyum az mı çok mu diye ölçümler yapılıyor. Bu çok anlamsız bir ölçüm. Çünkü vücudumuz ister istemez magnezyumu bulmaya eğilim gösterip kemiklerden bunu temin etme yoluna gitmektedir. Asıl önemli olan hücre içi magnezyumuna bakmak önemlidir. Ancak bunu da çok pahalı bir işlem olduğu için çok tercih edilmemektedir. Peki şimdi hangi magnezyum ne için kullanılır? Kimler bu magnezyumu tercih etmeli konularına gelelim.
İlk olarak magnezyum sitrattan başlıyorum. Sitrat, mitokondri enerji metabolizmasında kullanılan bir moleküldür. B altı vitamini veya aktif formu P beş P ile kullanıldığında serotonin, melatonin metabolizması ve uykuya, migrene ve beyin sisine iyi gelen bir formülasyon olduğundan tercih edilmelidir. Midede asit azlığı ve böbrekte oksalat taşı riski, yani böbrek taşı riski taşıyan kişiler magnezyumun sadece magnezyum sitrat formunu tercih etmelidirler. Bu da önemli bir bilgi. İlk defa benden duymuş olabilirsiniz. Diğer bir form magnezyum taurat. Magnezyum taurin amino asidi ile olan birleşmesinden oluşur. Bu birleşmeler magnezyumun emilimini artırmak için özellikle yapılmaktadır. Taurin beyninizi sakinleştirir, bağışıklık sistemini kuvvetlendirir, şeker metabolizmasında görev alır, ağrı, stres, kronik hastalık, ağır enfeksiyon gibi durumlarda yardımcıdır. Fibromiyalji hastaları, beyin sisi ve kronik yorgunluk yaşayanlar magnezyum taurat tercih edebilirler. Taurin ayrıca insülin ve leptin direncine de iyi gelmektedir. Bağırsakta kısa zincirli yağ asitleri üretimine de katkıda bulunan bir formdur. Diğer bir form magnezyum bisglisinat. Glisin isimli amino asit ile magnezyum mineralinin birleşmesi sonucu elde edilir. Bağırsaktan emilimi diğer formlara göre yüksektir. Glisin ayrıca bağırsak epitel hücreleri ve antioksidan enzimler sentezi için, yani vücut için faydalı bir işleme artı bir katkısı bulunduğu için de gereklidir. Uykuya iyi geldiği için gece alınması uygundur. Abartılı miktarlarda alınmazsa ishal ve karın ağrısına neden olmaz. Depresyon, kaygı bozuklukları ve uykusuzluk gibi durumlar varsa özellikle akşam alınan bir türdür. Magnezyum bisglisinatın akşam alınması, bir de B altı vitamini P beş P formunda olmak kaydıyla da kombin bir ürün varsa bunu özellikle akşam alıp bu faydaları sağlayabilirsiniz. Diğer bir form magnezyum malat. Elmanın içerdiği bir malik asit birleşmesinden olur. Mitokondrilerde enerji üretiminde kullanılır. Magnezyum malat formu özellikle kas ağrıları ya da önlenmesi, güçsüzlüğü, kronik yorgunluk gibi atletik performanslar için gündüz alınması gereken bir formdur. Mitokondri sağlığı için de önemli olduğu için özellikle tercih edilebilir. Dediğim gibi gündüz alınması, iki öğün arasında alınması tavsiye edilir. Bir diğer form Magnezyum orotat, bu da orotik asidin magnezyumla birleşmesi. Bu da kalp kası metabolizmasında kalp sağlığı için faydalıdır. Orotik asit ayrıca B on üç vitamini olarak da adı geçmektedir. Beyin sağlığı için de yine önerilmektedir. Şimdi magnezyum L-trionat, bu kan beyin bariyerini geçen tek magnezyum türüdür. Bu da bu konuda önemlidir. Beyin sağlığı, depresyon, beyin sisi gibi ya da bilişsel aktivite ihtiyacı artan özellikle sınav dönemlerinin bu magnezyum, magnezyum L-trionat, B altı vitamini kombinasyonu çok önemlidir. Özellikle tercih edilmelidir. Bir diğer form magnezyum oksit. Bu magnezyumun en az emilen, en ucuz formudur. Kurum ödemesinde olan magnezyumlar maalesef bu formdadır. Ama kabızlık sorunu çekenler için bu form etkili olabilir. Yalnız bazı midedeki asit seviyelerini nötralize etmede de antiasit özelliği vardır. Burada da kullanılabilir. Ama magnezyum gerçek ihtiyacını karşılamadan çok uzak bir formdur. Bunların ne zaman alınmalarıyla ilgili maddeler içinde söyledim ama tekrarlayayım. Magnezyum malat gündüz kullanılmalı. Magnezyum oksit de keza gündüz kullanılmalı. Bisglisinat ya da glisinat, ikisi aynı şey. Bu kesinlikle gece akşam kullanılması önemlidir. Sitrat, taurat, trionat, orotat gibi diğer formları iki öğün arasında olmak kaydıyla özellikle gündüz olarak da tercih ederseniz daha faydalı olur. Kabızlık varsa bütün kullandığınız magnezyumların yanında kurum ödemesinde olan o magnezyum oksitleri de kullanırsanız kabızlığınıza da faydalı olacaktır. İshal varsa magnezyum almak, ishal, karın ağrısı gibi durumlar varsa magnezyum oksit kesinlikle kullanmayın. Taurat, sitrat, glisinat içeren formları tercih edebilirsiniz. Aç mı tok mu alayım konusunda iki öğün arası en uygun zamandır. Yemeklerden bir saat önce ya da iki saat sonra gibi durumlar en önemli saatlerdir. Eğer mide asit azlığı ya da reflü sorununuz varsa kurum ödemesinde olan magnezyum oksit içeren ürünler sizde asit azlığı yapacağı için kesinlikle bu konu çok önemlidir. Asit azlığı olduğu zaman sindirim olamamaktadır. Bu nedenle magnezyum oksitleri yemeklerden iki saat sonra ya da iki saat önce gibi böyle bir aralıkta tüketmeniz sindirim açısından da sizi zora sokmayacaktır. Evet sayın izleyicilerim, magnezyumlarla ilgili faydaları ve hangi türleri, hangi zaman, kim için, ne zaman kullanmalı gibi konuları işlediğim bu videoyu da şu anda tamamladım. Umarım bu bilgiler sizlere faydalı olur. Beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı ve abone olmayı unutmayınız. Kalın sağlıcakla.